Yine bak bu yüksek yerdeyim. Bak bu yüksek yerdeyim. Gerçekten çok güzel bir yer bura. Bak şurada ada gibi olmuş. Şurada farklı bir şeyler. Bu büyük kilise orada bak. Bak bura dört kat yukarıda, dört kat yukarıda bura seyir yeri. Bak buraya toprak koymuşlar. Burayı bütün e, çiçeklik yapmışlar. Bak boydan boya. Ve bu terasın uzunluğu bu. Efendime söyleyeyim. Bak şuradan da iniş yeri var. Bak köprü yapmışlar. Şurada da köprü. Hep birleştirmişler. Ortaya ada gibi yapmışlar. İşte yabancı ülkelerden gelen insanlar buraya çok geliyor. Ben buradan geçtim birkaç kere de buranın büyük olduğunu bilmiyordum ben. Efendime söyleyeyim. Bak yine e, buranın eni on metre var. Bak şimdi karşı tarafı. Bak karşı tarafta böyle. Efendime söyleyeyim. Burada da büyük bir bina var. Burada aşağı iniş yeri. Şimdi buradan aşağı iniyoruz. Efendime söyleyeyim. Çok rahat bir merdiven şekli var. Ee, bak burada bir de asansör var. Bak asansörü yeni gördüm. Öbür başta yok da bu taraf başta var asansör. Bak bura öbür taraftan giriyor insanlar. Buradan çıkıyor. Burada aşağı yukarı üç yüz metre var tahmin ediyorum.
İnşallah şu bayraklar arasında bizim bayrağımız da olur bir gün inşallah. Bura Avrupa topluluğu olduğu için burada o ülkelerin bayrakları var. Efendime söyleyeyim. Şimdi öbür kapıya doğru yürüyoruz. Deminki çıktığım yer şura bak. Bak buranın üstüydü. Onun en yukarı katı.